Yüzüncü yıl coşkusu günler öncesinden sokaklara yansıdı.
Aldığım bu emaneti Ankara'ya.
Amasya'da yedi bisikletli Saraydüzü Kışla Müzesi'nde bir araya geldi. Amasya Tamimi'nin bir örneğini alıp yirmi dokuz Ekim'de Ankara'ya ulaşmak için pedal çevirmeye başladılar.
Cumhuriyetimize giden ilk belgenin, ilk yolun Amasya'dan geçtiği düşüncesiyle Amasya Tamimi'nin bir örneğini buradan alıp şanlı Türk bayrağımızla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi de olacak biçimde e, güzel.
yirmi dokuz Ekim bizim şanımız.
Hasan Tahsin'le başladı destanımız.
Seyit Onbaşı yüklendi memleketi.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Türk genciz.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.